Anne, bana görmeyi öğrettin, düşünmeyi, hakikati anlattın, ne güzel aydınlattın. Biraz daha söylesek, şöyle bir konu seçsek. Nasıl inanmalıyım? Neleri yapmalıyım?
Yavrum, çok meraklısın. İsteğinde haklısın. İnanmak doğuştandır. Doğamızda din vardır. Bu duyguyu işlemek, güzelce geliştirmek bize düşen görevdir. Onurlu bir ödevdir. İnanarak, bilerek Allah'a saygı gerek. Saygı ve itaatin, yapılan ibadetin adına kulluk denir. İnanan bunu bilir. Kula kulluk yaraşır. Onu onurla taşır. Biz Allah'ın kuluyuz. Bu yüzden çok mutluyuz. Yalnız O'na taparız. Ona kulluk yaparız. İbadetimiz O'na, itaatimiz O'na. Başkasına tapmayız. Kula kulluk yapmayız. Kuvvet O'nun biliriz. Ondan yardım dileriz. Görüp gözeten Allah, güç kuvvet veren Allah. Kuldan bir şey beklenmez. Çünkü elinden gelmez. Kul olan kusurludur. Kusurlu sorumludur. Herkesi iyi tanı, sevsen de bir insanı aracı olur sanma. Öylelere aldanma. Kul haddini bilmeli, araya girmemeli. Peygamber bile olsa sana yardıma gelse, izin vermezse Allah, yalvarsa akşam sabah sana bir şey yapamaz. Yardımı dokunamaz. İşte İslam bu, inan. Böyle söylüyor Kur'an. Uzun sözün kısası, dinimizin esası. La ilahe illallah, Muhammeden Resulallah.